Merhabalar. Pervin Erdal ile Astroloji Astro Kılavuz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öz akrep burçlarına doğum günlerini kutlamak üzere ekran karşısına geçtim. Sevgili akrepler, yirmi üç Ekim itibariyle güneşiniz yirmi üç Ekim ile yirmi iki Kasım arasındaki doğan arkadaşlarımızın akrep burçları, güneşleri, yani doğum tarihindeki oluşmuş ışıkları, yaşam ışıkları, karakterleri e, ne düzenleyen güneşinin, kimliğinin oluştuğu akrep burcunu anlatayım, hem de onların doğum günlerini kutlayayım istedim. Evet, doğum gününüz kutlu olsun akrep burçları. Bu arada benim yedi Kasım ve yirmi beş Ekim tarihli iki akrep burcu, yükselenim de akrep burcu olduğu için akrep burçlarını yaşayarak öğrenen, sonra da astroloji içerisinde şaş-, e, pekiştiren bir kişiyim. Şimdi akrep burcuyla benim bir sene önce aynı zamanda akrep burçlarını tan-, yani tanıyın, seveceksiniz başlıklı bir videomla akrep burcunu anlatmış olduğum, e, videomu da altta linkini yazacağım. Seyretme, seyredebilirsiniz. E, o zamanki enerjiyle anlatmamla bugünkü enerjiyle anlatmam arasında enerjisel bir fark oluşabilir. Evet, e, Akrep burcu sadece güneşin geçmesiyle değil, ondan önce Mars ve Merkür Akrep burcuna geçmişti. Ve yirmi üç Kasım itibariyle, e, e, güneşin Akrep'e geçtiği zaman da Ay da Akrep burcunda olacak. Ve gökyüzünde, e, bir egonun ve kimliğin ve duyguların ve, e, hareketin, e, ve aynı zamanda iletişimin konuları hep Akrep damgasını vuracak. Evet, demek ki bu ay itibariyle Akrep burcu bayağı gündemde olacak demektir. Akrep burcu ne dem-, nedir? Neden Akrep burcunu anlatmak ihtiyacı duyuyoruz? Çünkü Akrep burcu sekizinci evi yönetir. sekizinci ev konuları, e, kriz ve dönüşümün evidir ilk önce. Sonra, e, krizlere neden olabilecek finansal kaynakların kendi kaynaklarımız değil, yabancı kaynaklar ya da başkalarına ait kaynakları gösteren, işte banka faizleri, krediler, e, borçlar, e, his-, her türlü kar amaçlı kağıt oyunları, e, miraslar, eşin parası gibi aklınıza gelebilen her türlü parayı tanıtır.
Evet, Akrep burcu aynı zamanda gizemin evidir. Yeraltı kaynaklarının ve yeraltı dünyasını anlatan bir sekizinci evi yönetir. Dolayısıyla akrep burçları çok fazla tanınmaz. Tanınsa da e, herkesin fikri farklı olur. Doğru mu? Evet, doğru. Bunun nedenlerini birazdan anlatacağım. Evet, Akrep burcu sekizinci evi yönettiği için hep gizemlidir. Hep tutkuludur. E, fark, cinselliği de yönetir sekizinci ev. Derin cinsellikleri. Dolayısıyla e, tam böyle gizeminden ve açık olmamasından kaynaklı olarak hep bir gizin, sırlılığın, yer altına kaçmış duygularının e, neticesinde akrep burçları çok iyi tanınmaz. Tanıdığını söyleyen kişiler dahi yanılabilirler. Akrep burcu böyle değişik bir burç. Evet, spontane girişeyim. Akrep burcu bir defa sabit bir burçtur. Sabit burç olması neyi gösteriyor? İnatçı, değişime karşı dirençli olduğunu gösteriyor. Ee, aynı zamanda akrep burçları demin sekizinci anlattığım gibi e, ketundurlar. Çok sır saklarlar. E, sırdaştırlar ve bundan dolayı da insanlar ellerinde olmadan onlara sırlarını açarlar. Bu enerjiyi yayarlar. Ama kendileriyle ilgili herhangi bir e, ileride kendisine dönüşebilecek sırlarını açık, açıklamaktan imtina ederler. E, başka nasıl söyleyebilirim? Gizemlidir. Çok fazla arkadaşı olmaz. Karanlığın ve yalnızlığı severler. Ya e, sonra Akrep burcu krizlerin, değişim ve dönüşümün evinde olduğu gibi akrep burçları çok iyi krizleri çözen ve e, onları farklı boyutlara götürüp dönüştüren bir enerjiye sahiptirler. Şimdi e, krizler ve dönüşümler de hep bir şekilde onları bulur ya da onlar krizleri yaratırlar çözmek için, bir şeyi bitirmek ya da sonuçlandırmak için. Cinsellikten de beslenirler. Hatta cinsellikleri özellikle ilk ergen dönemlerinde farklı boyutlara gidebildiği gibi cinsel hastalıklara da yakalanma riskleri yüksektir. Çünkü dediğim gibi cinselliği dürtüsel anlamda yaşadığı için çok fazla böyle ince detaylara takılıp kalmayabiliyor o ergen dönemlerinde. Tabii sonradan daha farklı bilinçli olarak hareket edebiliyorlar.
Ee, aynı zamanda baktığımız zaman kıskançtırlar. Hani ya benimsin ya toprağındır diyen insanlar var ya, onlar genellikle ayı akrep olan arkadaşlarımızın içerisinde ya da güneşi akrep olup işte sert açılar alan akreplerdir. Yani e, sahiplenicidirler. Ve bütün sevdiklerine karşı da sahiplenici ve koruyucudurlar. Aynı zamanda e, azimlidirler, dayanıklıdırlar, tutkuludurlar. Aa, aa, en önemlisi çok iyi manipüle ederler. Bak, acayip manipüle, manipülatiflerdirler. Ee, şimdi bir de bunun en önemli yanını anlatayım. Acımasız ve tehlikeli olabileceklerini, şüpheli, e, yani şüpheleri ve kuşkularının üzerine gidebilen, derin araştırmalar yapan, ha bunun yanında iyi yönleri, çok iyi akademisyenler, çok iyi bilge kişiler çıkabilir. Çünkü her bilgiyi derinlemesine araştırır. İncesine kadar öğrenmek ister. Ee, mesela Akrep Burcu'nu en güzel size şöyle anlatayım. Sonbaharın son ayıdır. Yani Akrep Burcu sonbaharın, sonbahar ne? Yazdan kışa geçerken bizim bedensel enerjilerimizi e, hazırlayan, kışa sağlıklı bir şekilde girebilmemiz için o soğuklara hazırlayan, bütün bitkilerin, yani yeryüzündeki tüm canlıların bir şekilde kendisindeki kışın sert soğuklarına hazırlanma aşamasıdır. Kasım e, Akrep Burcu ise son ay. Artık bu hazırlanma aşamasını bir şekilde tamamlamaya başlamış, artık kışa doğru daha çok gidebilen, o sert enerjilere karşı kendisini hazırlayabilecek, işte soğuktan korunacağı her türlü e, kıştı, şuydu, e, yakacaktı, enerjisel anlamda gibi herkesin bir hazırlık yaptığı bir aydır Kasım ayı. Ekim'in sonu ve Kasım ayı. <coughs> Dolayısıyla Akrep Burcu da aynı ayı gibi. Bir bakarsınız çok merhametli, çok iyi, koruyucu, kollayıcı, yardımsever, anlatılamayacak kadar merhamet duygusunda içerisindeyken bir bakarsınız ki eğer onu sıkıntıya sokan bir durum varsa acımasız, merhametsiz, hatta çok tehlikeli olabilme yeteneğine de sahiptirler.
Akrep burçları sabit burç inatçıdır dedim ama bu inatçılığı şöyle de bir şekilde aktarayım. Evet, sabit inatçıdır ama akrep burcu ilk on dere-, ilk on derecesi Kalde, e, Mısır Kalde sınırlarının e, Mars karakterindedir. Mars biliriz ki Koç'un yönetiminde ilk burç acemi çocuk dediğimiz alandır. İşte Akrep Burcu'nun sıfır on derecesindeki Akrep burçları da Akrep Burcu'nu tam tanıyamadıkları için daha çok negatif yönlerini kullanıp atak, aceleci, düşünmeden hareket eden, daha hızlı, daha kavgacı bir durumda olabilirler. on ile yirmi derecesi olan kısım güneşin enerjisi içerisindedir. Orada akrep kimliğini ortaya çıkartmak, güneşini, enerjisini, egosunu bir şekilde göstermek, yaşatmak ve o kimlikle bir yerlerde yer edinmek üzere daha dengeli hareket etme şansına sahiplerdir. yirmi ile yirmi dokuz derece arasında olan akrepler artık sabit burcu özelliklerini tam taşıyan, daha inatçı, daha maddeci, daha sevdiğine bağlı, kolay kolay bağlandıklarını ve sahiplendiklerini bırakmayan bir enerjinin içerisindedirler. Akrep burcu sabit yıldızları da e, genellikle sert enerjiler taşırlar. Şimdi bu kadar böyle sert falan deyince de Akrep burcu Allah'ım deyip kaçıyorsunuz ama tanıdığınız zaman onun ne kadar e, sevgi dolu olduğunu da ve onun e, insana yaklaşımını da inanın çok farklı olduğunu fark ediyorsunuz. Mesela gözleri. Gözleri acayip bir enerjiyle sizi çeker. İlk baktığınızda takılıp kalırsınız. Hep karizmatiktirler. Güzellik çirkinlikten bahsetmiyorum. Karizmatiktirler. Çekilir insanlar. Ama onları kandıramazsınız. Onlar sizinle konuşurken sizin nerede neyi yalan söylediğiniz ya da neyi nasıl farklı konuştuğunuzun bilinç artısını, kafanızın arkasını görme yeteneğine sahiptirler. Bunun için de e, kolay kolay kandırılamazlar. Ha, kandırılırsa dürtüsel olarak hareket ettiğinden dolayı e, kandırılabilir. Yani sekizinci ev cinsellik dürtülerinin kuvvetli olan ve ilişki içerisinde duyguyla birlikte bunu yaşadığı için e, kandırılma, kandırılabilir ya da kendisi kandırılmak ister. Evet, Akrep Burcu'nda meslek olarak bu kadar gizemden bahsettikten sonra neler olabilir diye düşünelim hep birlikte.
Çünkü sekizinci ev aynı zamanda cerrahi ve ameliyatları da gösterir. Demek ki cerrahları gösterebilir. Ayrıca ürolog ya da kadın doğum hastalık e, dok- doktorlarının cerrahi operasyonları da olduğundan dolayı onları gösterebilir. Anestezistleri de gösterebilir. Çünkü uyutuyorlar insanları, bir şekilde yarı ölü hale getirebiliyorlar. E, Asker, polis gibi e, daha böyle bunların istihbarat alanları, gizli alanları öğrenmek için dedektifler gibi meslekleri seçebilirler. Sonra madenciler yer altında. Her türlü maden teknik arama, maden tek konuları, yeraltı dünyası. Mafya. Mafyanın e, yönetim alanındaki olan alanlar hep gizli, kapaklı farkındaysanız. Fizikçiler, eğitimciler, hani bilgi, çok bilgiler var ya, onlar eğitimciler olarak harekete geçebilirler. Güneş beşinci evi de sembolize ettiği için e, ve orada da flört ve aşk konusu, çocuklar ve müzik gibi konular olduğuna göre akrep olarak birleştirdiğimizde e, seks objeleri satan yerler olabilir. Çocuklara yönelik konular olabilir. Müzik, müzik konusuyla ilgili müzik aletlerini e, yapan el emekleri, yani yapan kişiler olabilir. E, aynı zamanda şifacıdırlar. Bu konuda şifa konusunda e, kendilerini eğitmişlerse çok iyi şifacı olabilirler. Astroloji içerisinde de okültçü, okült ve karma astrolojiye daha yönelip gide, gidebilirler. Ee, başka ne söyleyeyim? Ha, sekizinci ev para, brokerlık, tefecilik, banka sektörü, factoring, mezarcılık, kadavra yani morg ya da adli, adli tıp gibi konuları içeren meslekler, ha, kasap, bunlar Akrep Burcu'nun meslekleri ola, içerisinde olabilirler. Gökyüzünde Akrep Burcu'nda Merkür de var ya, Akrep Burcu'nda, Akrep Burcu'ndaki Merkür de daha böyle bilgiyi derine araştırmayı, gizli olayları ortaya çıkartmayı, daha çok olayların gölge yönlerini meydana çıkartıp bu merak duygusunun neticesini aydınlatacak bilgileri yayma konusunda usta olabilirler, eleştiriler olabilirler. Ve gökyüzünde de Merkür'ün Akrep Burcu'nda olması gelen anlamda gizli saklı konuların biraz ortaya çıkabileceği ya da bunları araştıran kişilerin ellerindeki bilgileri yayabileceği konusunda gündeme getirebilir.
Ee, Akrep Mars burcunda, Akrep burcunun yönetimi Mars ve Plüto'dur. İkiz Mars e, güçlü olduğu yerde olduğu için korkusuz, cesur, e, Mars akrep olanlar için de e, fiziksel ve psikolojik açısından dayanıklı. Onun için istihbaratçılardan falan bahsediyoruz. Onun için yeraltı dünyasından bahsediyoruz. Çünkü Mars etkisinin daha kuvvetli olduğu alandır e, akrep. Bir de Mars'ı da akrepteyse kişinin eyvah eyvah tabii. Kriz ve stratejileri çözme, intikam ve kin. Ha bak kendimden pay biçeyim. Aman hiçbir şey unutmuyorlar. Bir olay mı yapıldı? O yazılıyor. on sene sonra o kişiden o sözü çıkartıyorlar. Gerçekten bu kadar kindardır. Ama kin tuttuğu kişiyle hiçbir zaman e, duygularını belli etmeyebilir. Sabırlı ve zamanı geldiğinde yapar. Ha canı çok yandıysa zaten dediğim gibi. Yani akrebin negatif ve gölge yönlerini gösterirler. Akrep burcunun bu hani dedektif gibi araştırmacı konusundan bahsettim ya. Benim yükselenim akrep diye de bahsetmiştim. Ve benim akrebim genellikle şey son derecelerinde olduğu için daha böyle akrebi daha yoğun e, algılayabilen bir yükselen akrebim. Bankacıyım ben, bakın. sekizinci <laughs> evin iş, e, mesleğini yaptım. Ve hayatım boyunca çok severek yaptım. Hiçbir zaman bütün zorluklarına, ki biz o zamanlar böyle şimdiki gibi aha, bilgisayarın karşısına geç, tık bir düğmeye atla, tık bir düğmeye atla falan değildi bizim zamanımızda. Biz böyle e, defteri kebir ve muavin dediğimiz defterleri açar, böyle koca koca defterlere günlük şeyleri yazar, onların hesaplarını çıkartır, ay sonunda bilançoları düzenler, hep elle. E, ön tarafta şimdiki adıyla bankoda çalışıyorsak her türlü şey daktilolarda yapar. Provizyonları şimdiki gibi böyle çık çık bilgisayar üzerinden görmüyoruz. Telefonla provizyonlar alırdık. O provizyonların şifrelerini falan yaparak e, yapar. Önümüze gelir imzalar, imzalarız, kontrol ederiz. E, tutturma ve hesap kayıtları geldiği zaman fasitler vardı. İlk zamanlar şeritliler yoktu. O fasitlilerle artık böyle bu parmak böyle alışırdı. Şık, şık, böyle böyle yazar, şık, böyle böyle yazar, şık atarak fasitle e, yüzlerce kartonu çeker, tutturmak için puantiye yapar ve gece gece her ay sonu bazen kasalar tutmaz. Her gece benim çocuklarım bankada benim çıkma saatlerimi bekledikleri, oldukça yılbaşı günü tatil yapmayıp gece yarılarına kadar çalıştığımız günleri yaşadığımız dönemlerden gelen bir bankacı olarak hiçbir gün şikayet etmedim. Çok severek çalıştım. Evet. Haritanızın mesleğini yaparsanız da böyle bir zevki var. Ama bilerek mi yaptım? Yok.
Yani hayat beni doğru yola yönlendirmiş, öyle diyelim. Bir gün bankada çalışırken muhasebe sektörün, muhasebe bölümündeyim. Bankaya bir şey geldi. Çek karnesi verirdik biz eskiden. Bir çek geldi. Gelen çek e, a, neredeyse iki senedir falan hiç hareket görmeyen bir hesap ve hesapta para yok. Hesapın arkasını yazdı bizimkiler. Bu şey e, çek e, şey değil, e, hesap karşılığı yoktur dediler. Fakat ben bizimkilere dedim ki hemen onun fotokopisini çekip bana verin. Aldım arkasındaki cirolarından. Dört tane ciro var. O dört ciroya bir şekilde ulaşmak için mücadele ettim ve ilk ciro sahibini bularak ve ismini vermeyeceğim bir e, fabrikada işçi bir adamdı. O ciroyu bularak kişiye ulaştım ve kişiye gerekli bilgileri aktardım. Ya elindeki diğer çekleri bankaya getirirsin ya da polise ihbar ediyorum diyerek elindeki çekleri teslim alarak olayın daha ileriye, yani daha problemli hallere gelmesini engelleyerek bir krizi baştan çözümledim. İşte akrep böyle değişik bir şey. Hatta ben onlarla çalışırken bankacı arkadaşlarım, diğer arkadaşlarım bana ay ne kadar lüzumsuz şeyle uğraşıyorsun. Arkasını yazdık gittik işte kim uğraşırsa uğraşsın bize ne dedikleri yerde ben sorumluluğunu alarak o krizi çözerek olayları dönüştürebildim. İşte akrep böyle değişik bir şeydir. Evet. Başka neler söyleyebilirim akrep burcu ile ilgili olarak? Mesela akrep burcu hayatında çok insan barındırmaz. Hayatına insanlar girer ve çıkar, girer ve çıkar, girer ve çıkar. Zamanın içerisinde barındırmaz. Ancak gerçekten dost dediğim barın insanları hayatının içerisinde tutar ve onlarla hiç görüşmüyor olsa bile ihtiyaç halinde o dostuna ya yardım eder ya dostundan yardım ister. Şey değildir, yüzeysel değildir yani ilişkilerinin hiçbir şeysi. Mesela e, su grubudur. Su grubu deyince duygusaldır, dişil enerjidir dediğimiz zaman e, onun duygusal ya da kırılgan olduğu düşünülebilir. Hayır, duyguları çok farklı yönetir. Evet, duygusal çok çabuk alınır mesela. Yani ne, neye alınır? Sevdiği insanın sevgisini görmediğinde çok kırılabilir. Çok üzülebilir. Çok üzüldüğü ve kırıldığı için hani başkaları gibi köşeye çekip, balıklar gibi köşeye çekip ağlamaz. Yengeçler gibi su grubu küsmez, kapris yapmaz.
Ama o kişinin canını yakacak söz, cümle, tavır, davranış içerisinde bulunarak onlardan intikam alır. Çok değişiktir duygularını bile göstermesi. Onun için karşınızdaki bir akrep burcu eğer size biraz agresif davranmaya başladıysa ya da sizi kırıcı noktalarınızdan vuruyorsa dönün, düşün bir dönün bir düşünün. Acaba ben bu akrebi üzecek ne yaptım? Bulun ve gidin özür dileyin. Gerçekten e, böyle gizemlidir. Duyguları bile farklı algılar ve yönetir. Ha hassastır işte. Bir mesela bir koç gibi. Haydi yaptım geçti vurdum e, bitirdim oldu bitti harekete geçtim sonucu kötü oldu ne yapalım yenisi gelsin. Ya da e, bir yay gibi. Ha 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 hi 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 aman geçti gitti yenisi gelecek gibi. Yani ateş elementlerininki gibi ya da sabit burçların gibi inatçı ve olduğu konularda durmaz. Evet, duygusaldır. Yaptığı her işlemin ya da alınan her şeyin e, konunun arkasını düşünür. Mesela kriz çözücü derim. Hiç kendisiyle alakası olmayan bir başkasına yapılan bir hatayı ya da bir yanlışın krizini dahi çözmek için canhıraş bir şekilde çalışabilir. Ee, onun için bu duygusal kırılganlık çok çok önemlidir. Mesela yeraltı mafya dünyası diyoruz değil mi? Evet, mafya ne yapıyor? Öldürebiliyor, koruyabiliyor, kollayabiliyor, aileye düşkün oluyor, tutkun oluyor. Nedir? İşte filmlerde gördüğünüz mafya filmlerindeki mafya ailelerinin durumlarını görüyorsunuz değil mi? Nasıl hep ailelerini koruyan, kollayan, savunan bir başkasına hep böyle farklı işte an, çok detaya girmeye gerek yok. İşte a, orada yaşadığınız şeylerin, akreplerin duyguları da böyle değişik, gelgitli olabiliyor. Şimdi bu kadar anlattıktan sonra ay akrepten biz çok korktuk diyebilirsiniz. Yani ne diyeyim? Bu kadar bilgiden sonra halen korkuyorsanız e, diyecek bir şeyim yok. Eğer korkuyorsanız zaten akrep burcunun enerjisinden mutlaka ona karşı yanlış yapıyorsunuzdur. <laughs> Diyecek hiçbir şeyim yok. Bakın yükselen bir akrep olarak ben ne kadar tontişim değil mi? <laughs> Güldüm. Ah benim bir davar babasında. Kavga yapmam. Dedim ya, yazar zamanı geldiğinde ödetirim. Yani değişiktir akrep burçları. Ben iki evladı akrep olan, birisi yirmi beş Ekim akrebin ilk dönemi, birisi son dönemi. İki evlatla birlikte yaşıyorum. Bu anlattıklarımın hepsi hem çocuklarımda hem kendimde yaşayıp ve gördüm.
Evet. Gerçekten. Ha bir de bu akrep burçlarının en önemli, mesela benim başıma geldi. Birisi akrep burcuydu. Bakıyorum akrep burcu. Ama böyle pısırık, sessiz, işte e, hiçbir şeye kavga çıkartmayan. Allah'ım bu nasıl akrep, bu nasıl akrep derken sonra beni soktu. Bak akrep burcu beni soktu. Çünkü hiç beklemediğim alandan geldi. Niye biliyor musunuz? Sizin en çok sevdiğiniz insanı kullanarak ve onu manipüle ederek sessizce en sevdiğiniz insan tarafından sizi yaralıyor. Ve siz yıllar sonra o kişinin o kişiyi manipüle ettiğini öğreniyorsunuz. İşte akrebin bir de böyle çok sinsi olanları vardır. Gerçekten bir akrep burcu çok sinsi, sessiz, hanım hanımcık, beyefendi falan görünüyorsa da bence daha temkinli olun. Böyle çok açık olan akreplerden çok fazla korkmayın. Ama akrep burçları iyi ki varlar. Evet, bu anlattığım konuları beğendiyseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı, akrep burçları yorumlarınızı bekliyorum. Gönderin. Bakayım neler neler çıkacak o yorumlarda. Hep birlikte görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın.